Buğday nişastası ile ilgili sıkça sorulan sorular. Buğday nişastası içeren formülasyonlarda pH değeri viskoziteyi nasıl etkiler? pH değeri buğday nişastasının viskozite davranışını doğrudan etkileyen kritik bir parametredir. 6 ile 7 gibi nötr pH aralığında nişasta en stabil yapıda bulunur ve maksimum viskozite sağlar. Asitik koşullarda, yani pH değeri 4'ün altındayken nişasta moleküllerinin hidrolizi hızlanır ve viskozite kayıpları meydana gelir. Özellikle pH 3'ün altında ve yüksek sıcaklıkta hidroliz çok hızlı gerçekleşir. Baz koşullarında, yani pH 8'in üzerindeyken ise nişasta şişmesi artar ancak aşırı bazlı ortamda yapısal bozulma olabilir. Meyve suyu, soslar ve mayonez gibi asitik ürünlerde modifiye veya asit dirençli nişastalar tercih edilmelidir. pH kontrolü özellikle uzun raf ömrü gerektiren ürünlerde hayati önem taşır. Tamponlama sistemleri kullanarak pH stabilitesi sağlanabilir. Proses sırasında pH'ın sürekli takip edilmesi kalite kontrolü açısından gereklidir. Her formülasyonda hedef pH değeri ve tolerans aralığı net olarak tanımlanmalıdır. Buğday nişastası ile ilgili tüm sorularınızı bize iletebilir veya bu videonun altına hemen şimdi yazabilirsiniz.